Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den sektörün lider firması Mobil Park'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Emrullah Altun bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba Emrullah Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Emrullah Bey, şimdi hizmetlerimizden bahsedeceğiz. Ama önce ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum.
Evet.
Emrullah Altun kimdir?
Tabii. E, ismim Emrullah Altun. bin dokuz yüz seksen bir aslen Mardin doğumluyum.
Mardin.
Ama aşağı yukarı otuz senedir Gaziantep'te ikamet etmekteyim.
Evet, peki. Şimdi hizmetlerimizi konuşalım o zaman, biraz açalım. MOBİLPARK e, neler yapıyor? Hizmetleri neler?
Evet. MOBİLPARK olarak aşağı yukarı e, cep telefonu aksesuarları anlamında, yani cep telefonu ile ilgili aklınıza gelebilecek her türlü aksesuar alanında hizmet veriyoruz.
Yani bu kılıflar, şarj aletleri, selfie çubuklarımız, ekran kaplama yüzlerimiz değil mi?
Temin ediyoruz. Evet, aynen.
Yani aklımıza gelebilecek her şeyi burada bulundurabiliyorsunuz.
Evet.
Peki sizin şimdi burada şubeleriniz var herhalde anladığım kadarıyla. Kaç şubemiz söz konusu?
Şu anda dört şube Gaziantep içerisinde e, A V M'lerde olmak üzere.
Şu anda bir A V M'deyiz zaten.
Evet, A V M'lerde dört tane şubemiz mevcut.
Dört tane şubeniz var.
Hizmet vermekteyiz.
Peki kaç uzman kadroyuz?
sekiz kişiyle e, çalışıyoruz, aynen.
Çalışıyorsunuz. Hizmet verirken nelere dikkat edersiniz? Şimdi bu telefon elimizde kullandığımız elektronik bir alet.
Evet.
İletişim cihazımız ama bunu da güzelleştiren malzemeleri siz burada tedarik ediyorsunuz.
Evet.
Nelere dikkat edersiniz ürünlerinizi alırken?
Ya tabii ki en başta bizim için e, kalite önemli ve göze hitap etme önemli.
Bu önemli değil mi? Yani şık dokunuşlar var herhalde anladığım kadarıyla telefon kılıflarında, çünkü çok seçenek var.
Tabii kesinlikle, yani şık durması.
Özellikle bayanlar değil mi? En çok tercih edilenler neler?
Aynen.
Mesela taşlı modeller var.
Ya tabii ki bayanlarda genellikle parlak ve taşlı modeller, e, erkeklerde de daha sade, kaliteli, ağır duran modeller çok tercih ediliyor.
Evet, siz bunları peki trend bu çizgileri, bu renkleri kendiniz mi belirliyorsunuz, kendiniz mi seçiyorsunuz? Yani İstanbul, İzmir, Ankara nerelerden tedarik ediyorsunuz?
E, tabii ki bu gibi yerlerden, e, büyük ithalatçı firmalardan tedarik ediyoruz. E, kendim gidiyorum, kendim e, seçiyorum.
Bizzat gidip bakıyorsunuz, ilgileniyorsunuz.
Aynen.
Tabii kaliteli olması değil mi? Bu da önemli bir şey.
Tabii ki en önemli.
Peki şimdi Emrullah Bey, bölgede yalnız değilsiniz.
Aynen.
Meslektaşlarınız söz konusu. Bu anlamda hizmet alacak kişiler neden sizi tercih etsinler?
Ya tabii ki uzun zamandır, e, hani aşağı yukarı sekiz yıldır bir deneyimim var aksesuar üzerine.
Bu sektörde tecrübeliyiz bir kere.
Aynen.
Heh.
E, ve ismimizin tanınmış olması, e, kişilik olarak tanınmış olmamız Gaziantep'te, e, tabii ki bu bizi ön plana çıkarıyor.
Evet. Biraz ön plana çıkarıyor diyebiliriz.
Aynen.
Peki hedeflerde neler var? Şimdi e, dört tane yerimiz söz konusu Antep'te ama herhalde burada sınırlı kalmayacaksınız değil mi?
Evet. Ya tabii ki kesinlikle e, her firmanın e, istediği gibi biz de e, büyümek, açılmak, bütün illerde şubeler açmak istiyoruz.
Var mı bununla ilgili bir altyapı çalışmamız?
E, şu anda çalışmamızı yapıyoruz, var.
Yavaş yavaş başladık.
Aynen.
Sürpriz olsun diyelim. O zaman bazı yakın vilayetlerde herhalde olacağız anladığım kadarıyla.
Tabii. Evet.
Peki e, olur, olur ya şimdi olumsuz durumlar olabilir. Satışlarınız sonrası destek hizmetlerimiz var mı?
Hı hı. E, tabii ki kesinlikle hani ürünümüze e, müşteriler memnun olmadığı zaman birebir değişimini yapabiliyoruz.
Yani üzerinde ufak tefek hatalar olabilir veya kırılmalar, çizilmeler, farklı şeyler de çıkabilir.
Tabii ki tabii ki ya illaki oluyor.
Siz destek hizmeti var.
Tabii ki kesinlikle birebir değişimini yapıyoruz.
Birebir değişiklik mi yapıyorsunuz?
Ya elimizden ne gelirse yapıyoruz, yardımcı oluyoruz.
Veya farklı bir şey talep edebilir sizden konuk.
Tabii o da değişimini yapabiliyoruz kesinlikle.
Bunu, evet. Emrullah Bey, şimdi sizin burada kişiye özel kabartma ve lazer baskılı kılıflarla ilgili bir çalışmanız var. Biraz bundan bahsedelim mi?
Ee, tabii e, müşterilerimize özellikle en iyisini vermeye çalışıyoruz. Ee, istediğiniz kapak ya da kılıfın üzerine kendi resminiz olsun, ambleminiz olsun, istediğiniz her türlü şeyi kabartmalı ve lazerli olarak basabiliyoruz.
Baskı yapabiliyorsunuz.
Baskı yapabiliyoruz.
Bu da özel bir durum oluşturuyor. İşte atıyorum doğum günüdür, özel hediyelerdir.
Kesinlikle.
Ee, güzel anıları sizle burada farklı bir şekilde buluşturabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki toparlayacak olursak o zaman son olarak ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Mobil Park'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Gaziantep halkına neler aktarmak istersiniz?
Kesinlikle evet. Evet. Ee, kesinlikle bizi tercih etsinler.
Evet.
Hani kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz.
Evet.
En şık modeller, en kaliteli modeller her zaman e, bizde mevcut.
Bizde mevcut diyelim.
Kesinlikle.
Peki herkese teşekkürünüzü aldık. Ee, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Ancak buradan ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize duyurmak istiyorum. Gaziantep'e geldiğiniz zaman mutlaka A V M'lerin içerisini gezerken Mobil Park ve farklı isimlerle de karşılaşabilirsiniz. Emrullah Bey çok şık modelleri buraya getirmiş. Ee, sizi buraya davet ediyoruz. Peki ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda başarılar diliyorum. Tekrar ülkemize, Gaziantep'e kattığınız değerlerden dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep'ten, Şahin Bey'den, sektörün lider firması Mobil Park'tan, Beyefendi Emrullah Altun'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.